Evinizi zaten yıkacağız, moloz parası vereceğiz diyorlar. Şimdi adam diyor ki, kardeşim benim bir gecekondum var. Bir 100 bin lira moloz parası verirsen taşınıp da ancak depozitoyu verip ev bir kiralık bir ev bulabilirim. En iyisi diyor. Yani eğer doğru dürüst bir açıklama yapılarak imza atanların çoğu geri aldı.
Yani ölümü gösterip sıtmaya mı razı ettiler?
Ölümü gösterip, ölümü gösterip vereme razı ettiler.
Öyle bir şey mi oldu? Bir mecburiyetten oldu yani.
Aynen, çok sıkıştık.
Yoksa
Ben size
Bunun doğru olmadığını anlayınca da çoğu insan imzasını geri çekti zaten davalar açıldı.
izah edeyim isterseniz. Ben size izah edeyim.
Biri de biziz.
Şimdi yazılar Ocak ayı veya Şubat ayında geldi.
Bir dakika şey, Taner Bey konuşsun. Taner Bey konuşsun.
Ocak ayında geldi. Kış ve pandemi olduğu dönemde geldi. Şimdi normalde burada belediyeden ziyade bir bakanlığın rezerv alan kararı var. Belediye başvuru yapmış. Tapu belediyenin adına kayıtlı olduğu için buraya rezerv alan ilan edelim demiş. Bakan bunu kabul etmiş. İmar planını çıkarmış. Şimdi bu vatandaşa imar planından, rezerv alan kararından bahsedilmeden vatandaşa gönderilen yazı şu: 15 gün içinde evini tahliye çık.
kışın ortasında.
Şimdi Ocak ayında gelince bu, tabi vatandaş da hani hukuk bilmeyen insanlar tamamı. Vatandaş korkunca belediyeden çoğunluğu bilmeyerek gidip imza attı. Bir de devlete güven ilkesi var ya bizde. Saygı var, güven var. Gidip imza attı. Daha sonra imzalardan sonra bir muvakatname çıktı ortaya. Tek taraflı. Sadece evin yıkılmasına müsaade ediyorsun. Karşında ne alacağın belli değil. O muvakkat ortaya çıkınca
Orada da 3'te 2 imza var mı?
orada 3'te 2 imza şu an itibariyle var mı bu belli değil ama şu an bizim açtığımız davalardan sonra 3'teki çoğunluğun olması problem değil.
Hmm.
Biz o şeyi açtık artık mahkemede. Şu an biz imarla alakalı davamız güzel gidiyor bizim. Bir davacımız var. İki süresinde davayı açtık. Rezerv alanla alakalı 2'de 3'te çoğunluk sağlamaya gerek yok artık. Çünkü bizim burada 2 tane tapu sahibi kişi var. Bakanlığın aldığı kararda. Bakanlığın bu kararı almadan önce o iki hissedarla anlaşması gerekiyor. Burada biz o kararı da iptal edeceğiz, rezerv kararını. Şu an 3'te 2 çoğunluğun alınması ve alınması problem yok. Ben burada vatandaşa tamamına şunu söylüyorum. Bizim buradaki topluluğumuzun sayımızın fazla olması sadece şu, fiziki anlamda bizi güçlendiriyor.
Evet.
Hani yarın bir belediye zabıtayla falan geldiğinde sayımız fazla olursa direnme gücümüz daha da artıyor. Ama hukuken bana mahkemede bir Selime teyzenin bir iki kişinin davası yeterli şu an. Ben bu davaların 3'ünü 4'ünü kazandığımda bu proje bitecek burada. Biz sadece şu an sıkıntımız şu. Adli tatil olduğu için hani hakiminden karar alma durumumuz çok zor. Hani hakim yok. Eylül ayına kadar burada direnecek vatandaş. Eylül ayı içinde imarla alakalı kararımız çıkacak bizim. Yani büyük ihtimalle biz hani bir terslik olmasa bir lehe karar bekliyoruz çünkü rapor lehimize geldi. Hani burada imarla alakalı gelen rapor vatandaşın lehine.
Ama orada bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Mutlaka biliyorsunuzdur. Bu iktidarın çıkardığı bir yasa daha var.
Yürütmeyi durdurma kararı, mahkemenin yürütmeyi durdurma kararlarına uymamak suç olmaktan çıkarıldı.
Evet.
Onun için böyle rahat davranılıyor.
Tamam şöyle zaten biz yürütmeyi durdurduktan sonra biz yerde
Yani onun için o öyle rahat davranıyor. Önceden mahkemenin verdiği yürütmeyi durdurma kararına uymakla mükellefti.
şimdi burada
Şimdi onu suç olmaktan çıkardılar.
şöyle karışık bir mevzu var. Hani hukuken karışık mevzu. Şimdi burada belediye hem gecekondu kanunundan hem imar planından hem de bakanlığın aldığı rezerv kararından yürüyor burada vatandaşın üzerine. Şimdi imardan yürütme durdurma kararı aldıktan sonra burada bir boş evi yıkmaya geldiler. Biz direndik. O da gücümüzü gösterdik. Şimdi belediye burada dedi ki biz imar durdursam bile rezerv kararından geliyoruz dedi. Şimdi rezervin yürütmesini durdurursam imardan geliyoruz diyecek. Şimdi belediyenin burada hukuksuz işlemleri var, eylemleri var. Orada problem yok. Ama nihayetinde biz şu aşamaya geldik. Eylül ayında Tokatköy'ün kararı verilecek. Yani Eylül ayında bir dosyamızdan, tabii bir dosyadan keşfe gelecek mahkeme 28 Eylül'de.
Mahkeme.
Eylül'ün sonu gibi de imar planıyla alakalı karar verilecek. Orada rapor lehimize, yani rapor lehi olduğu için teknik konu bunlar. Hakim de hukuki anlamda yani ben %90 ihtimal iptal kararı bekliyorum. Zaten imar planı iptal olduğunda rezerv de imara bağlı olduğu için rezerv kararı da kalkmış olacak. Burada problem şu. Şimdi belediye vatandaşa şey yapıyor. Psikolojik baskı. Ki şöyle mesela davalar devam ediyor. Belediye davada verecek kararları beklemiyor. Gelip burada dozerle boş evleri, yani imza veren vatandaşın evini yıkıyor. Bunlara gözdağı veriyor. Yarın diyor biz 17 Ağustos'ta, 19 Ağustos'ta mı? 17 Ağustos'ta kura çekeceğiz. Kuraya gelmezseniz hakkınız zayi olacak diye vatandaşın psikolojisi de oynuyor belediye.
Doğru.
Ama sahada biz daha şeyiz. Hani adliye anlamında elimiz daha kuvvetli. Raporlar bizim lehimize. Ama belediye sahada daha güçlü. Şu belediye şöyle güçlü. Yani mesela polis belediye arka çıkıyor. Buraya gelen polis. Ya biz burada şunu gördük sadece burada. Hani sizi tenzih ediyorum. Vatandaş burada mücadele ederken sadece biz varız. Yani iki avukat var. Vatandaş var. Biz burada polisle zabıtayla mücadele ediyoruz. Ha zabıtaya gücümüz yetiyor ama işte çevik kuvvete bu vatandaşın gücü yetmiyor.
Mümkün değil.
Ve burada bakın burada şu var. Burada başka partilerden gelenler de oldu. Şimdi bu vatandaşa ben şunu dedim. Dernek kurun. Şimdi dava açarken vatandaşın parası yetmiyor. Hakim keşfe gelecek ve keşif aracının keşif masrafını biz toplu vatandaştan bölüp almaya çalışıyoruz.
Harcırah lazım bir sürü.
Birçok YD harcını, birçok dava harcını biz kendi cebimizden karşıladık avukat olarak. Ya benim şu an mahallede alacağım var. Yani mevzu bahis değil ama burada mesela partililer geldiği zaman diyorum ki Burada yardımcı olmak istiyorsanız vatandaşa nakdi aynı yardım yapın. Vatandaşın şu an suyu yok, elektriği yok. Su getirin, çadır getirin ya da bir sıcak çorba getirin. Ya da varsa partinizde öyle bir imkan, ödeneğiniz varsa vatandaşın derneğine 5 bin lira, 10 bin lira, 15 lira para verin. Yani biz mahkemede güçsüz kalmayalım. Ben şimdi mesela acil ivedi atıyorum YDA yatıracağız 133 lira. Bunu yatırıyorum ben. Emin olun vatandaş bunu bile karşılayamıyor.
Emekli aylıklarıyla ne kadar
Ama şu var, mahkemede haklıyız biz.
Hele de bu hayat pahalılığının tavan yaptığı bir yerde.
Biz bu davayı kazanacağız burada. Şimdi
Yaklaşık 1,5 yıldan beri tükettiğimiz hiçbir ürünü aynı fiyattan alamıyoruz.
hazır buradayken mesela biz bu parselin Beykoz'a geçmesiyle alakalı dava da açtık. Hem İBB'ye hem Beykoz Belediyesi'ne hem de hazineye. Şimdi burası trampayla alındı. Hak sahiplerine verilmek üzere alındı. Biz buna davayı açtık. Yolsuz tescil var diye tekrar hazineye geri dönsün diye. Ama mesela bugün benim gördüğüm mesela İBB'nin dosyaya verdiği cevabı tam okumadım da sonuç kısmında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki bizim yaptığımız trampa doğru, sizin açtığınız davayı reddet diyor hakime. Şimdi İBB bile bu vatandaşın arkasında durmazken ben avukat olarak sadece burada hukuki anlamda adliyede gücümü gösteririm.
İBB niçin durmuyor? Çok açık bir şey söyle. İBB niye sizin arkanızda durmuyor? Gerekçesi ne? İBB ne gider?
Ya gerekçe şu, ben mesela şunu söylüyorum, avukatın yazdığı dilekçe söyleyeyim mesela. İBB'nin siyasi anlamda ne düşündüğünü bilmiyorum. Ama benim açtığım davada İBB şunu diyebilirdi. En azından cevap için süre alabilirdi. Gelip burada bir İBB yetkilisi gelip burada vatandaşa görüşüp şunu diyebilir. Ya bu Tokatköy bu ne bu tantana? Sizin sıkıntınız ne diyebilirdi.
Evet, biz de 16 milyonun içindeyiz.
Şu ana kadar, bir dakika, şu ana kadar kimse buraya gelmedi. Ben bu davayı sırf burayı İBB'ye duyurmak için açtık biz bu davayı. Hani Büyükşehir Belediye Başkanı bunu duysun diye. Ya varsa bir Trump hukuka aykırı, gelsin İBB şunu desin. Evet burada ben vatandaşa ver diye sana buraya tapuyu verdim. Ama sen vatandaşa vermiyorsun. Burada imar uygulaması yapıyorsun. Kentsel dönüşüm yapıyorsun. Bunu yapamazsın demesi lazım. Ve bakın burada biz elektrik sular kesildikten sonra yürütmeye durdurma kararı aldığımızda, yani yürütmeye durdurma kararının hukuki mahiyeti şudur. YD kararı alındığında her şey, bütün idari işlemler aynen geriye döner. Biz bu kararı aldığımızda İBB gelip İSKİ suyumuzu açmadı bizim. Yani mahkeme, yani ben şunu, yani İmamoğlu şunu diyebilir ya da İBB şunu diyebilir.
Ne diye?
Dava görüyorsunuz, davada bir karar olmadan ben buraya müdahale edemem diyebilir. Ona hak veriyorum ama ben yürütme durdurma kararı aldıysam, karar varsa İBB'nin burada bir gün sonra suyu açması lazımdı. Şeyin, İSKİ'nin, İGDAŞ'ın doğalgaz açması lazımdı. Kimse buraya gelmedi. Ya bu vatandaş şu an yalnız.
Bu halkı dinlemedi. Başkan gelip bu halkı dinlemedi.
Bakın bu vatandaş burada yalnız. Bu vatandaşı tek koruyan mahkeme.
Ama şunu O bölme abla.
Bakın sadece bu vatandaşı İstanbul'daki idare mahkemeleri koruyor. Ve o hakimlere güveniyorum ben.
Hani gidip görüşüyorum. Siyasi baskı yemiyorlar. Ve burada vatandaş nihayetinde kazanacak. Ama şu var mesela, bir laf var ya. Hani kurt yediği ayazı unutmayacak. Bak bu vatandaşın sadece tek derdi AK Parti'ye değil. Bu vatandaşın İyi Parti'ye de CHP'ye de sıkıntısı var. Bakın ben yorumları okuyorum.
Tüm partilerle sıkıntımız var.
Sosyal medyaya bakıyorum ben. Vatandaş diyor ki AK Parti'ye oy verdi. Allah bu vatandaşın belasını versin. AK Parti'ye oy verdi. Ya bu vatandaş AK Parti'ye oy verdi diye bu vatandaşın hakkı hukuku çiğnenecek mi bu ülkede?
Evet. Evet.
Haklısınız.
Yani burada mesela ben şeye de yazdım mesela İbrahim Kaboğlu'na da yazdım ben.
Zalime karşı susmasınlar.
Benim anayasa hocam. İbrahim Kaboğlu'na yazdım ben. Hocam dedim ilgilenin. Geri dönüş olmadı. Ama ben baro başkanına yazdım. Dedim başkanım biz dedim belediye şikayet ediyoruz, bakanlığı şikayet ediyoruz. Yani avukat olarak yarın bize bir teklif gelirse hani bilginiz olsun. Dedi ki sen işini yap, orada bir şey olsa dedi bana haber, ben geleceğim oraya dedi. Ya benim baro başkanım buraya gelirken hani İBB'nin bir müdürünün buraya gelmesi lazım şimdiye kadar.
Ölmem mi lazım gelmesi?
Ocak ayından beri bu insanlar burada mağdur.
54 gündür bizim altyapımız kesik. 54 gün oldu.
Hani vicdanen de rahatsızım ben. Ben burada mesela yoldan geçerken uğruyorum buraya.
Şimdi avukat diyor ki Ocak ayından beri